Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 240'lık traktörümüzün hava filtresinin temizleyeceğiz. Şunun içinde pislik oluyor, onu temizleyeceğiz. Yine hava filtresi bunların kuru filtre değil, yağlı filtre. Buradan da yağını değiştireceğiz. Şunun içindeki filtreleri fiyatı pahalı olduğu için bunu da yıkamaya vereceğiz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle şu filtremizi şöyle arkadaşlar asılıp çıkartacağız şöyle. Daha sonra şunun içindeki plastiği çıkartacağız sizlerle beraber. Bu şöyle dursun. Şimdi bundan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle filtremize baktığımız zaman şu taraflardan tutan bir yer yok bu filtreyi. Gördüğünüz gibi şuradan filtremize motorun emme manifolduna giden boru yardımıyla filtre buraya bağlanıyor bu şekilde. Şurada kelepçe var arkadaşlar. Bunu açacağız. Onu açtıktan sonra arkadaşlar şunları gevşeteceğiz. Şu gördüğünüz vidalar 13 numara. Bunları gevşettikten sonra filtreyi komple buradan alacağız. Tabi bundan önce isterseniz şunları da söküp şu alt kısmı bir alıp daha sonra da üst kısmı alabilirsiniz. Hadi şimdi gelin beraber sökmeye başlayalım. Evet, ilk önce şu tornavida ile açılacak yeri açıyoruz arkadaşlar şuradan. Kelepçemizi gevşetiyoruz. Kelepçemiz gevşedi. Şu an asılıp çıkartacağım bunu. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde çıktı arkadaşlar. Şurası. Şöyle. Şimdi 13 numarayla şuraları gevşeteceğiz. Filtremizi komple alacağız buradan. Evet, anahtarın biri gevşedi. Özür dilerim, somunun. Şimdi ikinci somunu gevşetiyoruz. Bunu komple açmamız gerekiyor. Çünkü şunun çıkması için mecburen komple açacağız arkadaşlar. Neyin çıkması için? Şu manifoldun bağlandığı yere çıkması için mecburen tamamen açacağız. Yukarı doğru çıkartalım desek olmaz. Şurası takılır. Mecburen bunları tamamen açacağız şimdi. Evet, ben vidaları gevşettim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi filtremizi şöyle alacağız. Bahsetmek istediğim şey şuydu. Şu mecburen şuradan çıkması lazım. Şöyle biraz açalım. Şöyle şunları.
Evet. Şu takılıyor. Şöyle açtık. Evet. Şöyle filtremizi komple aldık gördüğünüz gibi. Şimdi bunu gelin şurada bir açalım. İçini falan görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle açıyoruz. Açtık. Bu içi arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Şöyle. Burayı da çıkardık. Yağ. İçindeki yağ bu. İçinde yaprak falan var. Ağaç yaprağı. Şu şekilde. Şimdi şu filtremizi, şunu ve yine şunun içindeki filtreleri yıkatmaya vereceğiz. Önceden bir sormuştum. Fiyatı bayağı yüksekti arkadaşlar. Onun için mecburen yıkamaya vereceğiz. Şöyle içini görüyorsunuz. Şöyle şuraları. Zaten şu taraf bayağı şey olmuş bakın. Gider gibi, açılır gibi olmuş. Şu şekilde. Keşke bunları da yani böyle çıkacak şekilde yapsalarmış. Satın alır takardık. Ama böyle bütün satılıyor. Bu da fiyatı pahalı düşüyor. Tabi 5 sene önce mi 4 sene önce mi ne sorduğumda 600 TL'ydi bu. Komple. Biz de mecburen yine yıkatmaya vereceğiz. Yıkatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an yağ filtrelerimiz makinede yıkanıyor. Yıkama makinemiz burada. Evet. Ustalarımız da burada. Makineyi yıkıyorlar. Özür dilerim. Makinede yıkanıyor. Filtrelerimiz temizleniyor. Evet. Bitmesine bir dakika kaldı. Bir dakika sonra göreceğiz. Yıkamamız bitti. Açıyoruz şu an. Evet. Gördüğünüz gibi makine boyayı bile çıkarmış arkadaşlar. Şöyle içinden buhar çıkıyor.
Arkadaşlar, hava filtremizin üstünü söküyoruz. Şu vidalarını ben açtım. Şöyle kapağı çıkardığımızda şu plastik parça da düşüyor. Bunun içi şöyle pislik oluyor. Bunun için iyice yıkayıp temizleyelim. Şöyle. Şu da hava filtrenin geri kalanı. Şimdi yıkamadan gelenleri göstereyim size. Bu yıkamadan gelen filtremiz. Şöyle göstereyim. Yıkama makinesinde soyulduğu için, çok sıcaktan dolayı dış boya soyulduğu için tekrar boyadım. Şöyle. Güzel oldu. Şu filtremizin altı. Bunu da boyadım. Şöyle içi. Şu da diğer filtre. Bunların hepsi yıkandı. Bunlar toparlanacak arkadaşlar. Toparlarken de size videonun bir kısmını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yağ filtremizi takacağız yerine geri. Yağ filtremiz burada. Şöyle boyadığımız söylemiştik size. Şurada hafif pislikler var. Şunları şöyle ittiriverelim. Evet, şimdi yerine montajlayalım. Şu şekilde takıyoruz. Şöyle ittirelim. Şu hortumu şu tarafa alalım. Şimdi oldu. Şöyle birleştireceğiz bunu geri. Aynen şu şekilde. Şöyle. Şimdi vidalarımızı takalım. Şurada kelepçemiz var. Çıktı hortumdan. Bunu şöyle şuna takıyoruz. Şuraya. Şöyle taktık. Bunu da şuraya şöyle geçiriyoruz. Evet. Şimdi vidalarımızı takalım. Arkadaşlar şu pul bunların şöyle ortasında kalıyor. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi somununu takalım.
Evet, somunu taktık. Şimdi diğer pulumuzu takıyoruz. Diğer somun diyecektim, özür dilerim. Evet, bu saplamamızı da taktık. Şunu biraz şöyle sıkalım. 13 numaraydı bunun anahtarları. Şöyle ayarladıktan sonra tam sıkacağız artık. Diğer somunumuzu da takalım. Şöyle düzgün olmasına dikkat edelim. Şöyle. Evet. Sıkmaya devam. Şimdi şunu sıkalım. Evet, somunlarımızı sıktık, bitirdik. Şimdi aşağı taraftaki yağ haznesini ve onun üstündeki filtreyi takacağız şuraya, şu bölgeye. Arkadaşlar, şuradaki kelepçeyi de sıkmayı unutmayalım, şu kelepçemizi. Şunu, bu da sıkılacak. Şimdi yağımızı dolduracağız. Yağımızı arkadaşlar, şurada yağ seviyesi var. Ona göre dolduracağız. Size şöyle göstereyim. Nerede yazıyordu? Şurada.
Şöyle yağ seviyesi var. Bakın ucunda ok işaretiyle gösteriyor. Yağ buraya kadar dolduracağız. Yeterli oluyor. Daha sonra arkadaşlar şu filtremizi şunun üzerine yerleştireceğiz şöyle. İçine. Bu filtremizi yerleştirdikten sonra şu ara conta var. Şunu koyacağız. Şu şekilde. Daha sonra şuraya yerine takacağız. Evet, yavaş yavaş yapmaya başlayalım şimdi. Evet, şimdi yağımızı belirtilen seviyeye kadar dolduruyoruz. Ben bunun için 30 numara bir yağ kullanacağım. Bu traktörün şanzımandan çıkan yağdı. Bunu dökeceğim. Şöyle döküyoruz. Şöyle döktük. Evet, şunun için de o seviyeye kadar dolduralım. Evet, zaten arkadaşlar burada delikler var. Sallandıkça yağ buradan birbirine geçiyor şöyle. Gördüğünüz gibi. Evet, yağımızı doldurduk. Şimdi şu filtremizi koyuyoruz üstüne. Bunu da koyduk. <clears throat> Daha sonra şu contamızı şuraya koyuyoruz. Contamızı dilerseniz şuraya da koyabilirsiniz şöyle. Ama burada durmuyor. Onun için şuraya koyalım. Şimdi bunu yerine takalım. Şu conta oynamadan takarsak güzel olur. Şöyle. Şu kelepçeleri iyi oturtalım. Şurayı kapattım ben bir. Şimdi şurayı kapatıyorum. Bura olmadı. İkiye burayı da kapattım. Şimdi şurayı kapatıyorum. Evet, 3. Hepsini kapattım arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi. Tamam. İşlemimiz bu kadardı. Tabii şunu sıkmayı unutmayalım. Tekrar söyleyelim. Şu emme manifolduna giden kelepçemizi de sıkalım.
Evet arkadaşlar, aşağı tarafı hallettikten sonra, yani şu bölümü yaptıktan sonra üst bölümü de takmayı unutmayalım. Ben şunun içini güzelce temizledim. Şöyle bunu şunun üstüne takıyoruz. Daha sonra şöyle kapağını takıyoruz. Güzelce oturtuyoruz. Şöyle arkadaşlar somununu da takıyoruz. Daha sonra sıkıyoruz şöyle. Bunu yaptıktan sonra şöyle yerine taktıktan sonra işlemimiz bitiyor. Evet, bunu da sıktık arkadaşlar. İşlemimiz bu kadardı. Yağ filtrenizi bu şekilde bakımını, özür dilerim yağ filtresi diyorum. Hava filtremizin bakımını bu şekilde yapabilirsiniz. Videomuzu izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.